Aha geldi.
Piknikçilerden kalan malzemeler dağıtmışlar. Ayılar. Aha burada burada. Dikkat edin ha.
Amcaoğlu oraya geliyor.
Şey yapmaz, yapmaz abi.
Gitme gitme.
Gitme abi gitme, gel gel boş.
Bir şey yapmaz olur mu ya? Bu kedi mi? Şöyle.
Ha buradan havla geldi.
Ayıdan mı kaçtınız? Hani görüyor musun şu anda?
Buradaydı.
Piknik yapıyorsunuz burada.
Ha burada var.
Ha burada burada burada.
Ama burada bak.
Aman kardeş dikkat et, saldırıyor ha.
Yok yok saldırmaz.
Piknikçiler malzemelerini bırakmış. Kaçıp gitmişler. Az önce Nemrut Kalderası'nın Büyük Göl civarında anne ve iki yavru ayısı piknikçilerin olduğu bölgeye geldi ve onları kovaladı ve sofralarına oturdu. İnsanlar olabildiğince kaçıştılar ve birkaç kişiye de saldırı girişimi oldu. Biz bu konuyla ilgili pek çok defa insanlara bilgilendirdik. Yetkililer de zaten gerekli tabelalarını asmışlar. Burası piknik yapılabilecek yerler değil ve ayılara yaklaşılmaması gerektiğini defalarca biz uyardık ve geçmiş yıllarda da pek çok saldırı girişimi oldu. Hatta yaralanmalar, maalesef hafif yaralanmalar söz konusu olabildi. Burası piknik yapılabilecek bir alan değil. Ayı et kokusuna ve mangal kokusuna geliyor ve onları cezbediyor. Böylece insanlarla ve ayılar karşılaştığı zaman istenmeyen durumlar söz konusu olabiliyor. Kime saldırdı? Allah Allah. Bir şey olmuş mu?
Bana saldırdı şeyde ya. Eşyamı almaya gittim. Eşyamızı almaya gittim.
Sen koluna mı saldırdı?
Yok saldırmadı.
He, seni kovaladı.
Saldırdı.
Yok çekti. Eşyamı alacaktım. Karşı geldi.
<laughs> Ya o da saldırdı sana.
Gitarlığını al gel.
Abi yerine öyle geliyor. Bekliyor orada. Yukarı doğru çıkıyor ha.
Yukarı doğru mu çıkıyor?
Çıktı o düzlüğe çıktı. Gitarlığını al gel. Abi yerine öyle geliyor.